Ee, Bekarlar Kasabası Belediyesi'nin içinde yemekhanede bulunuyor. Belediyenin düzenlediği köydeki bütün hocalar, memurlar, hatta Aşıköy'den, Sofular'dan, ayrıca bizim İstanbul'dan gelen dernek arkadaşlarından müteşekkil toplantısının yapıldığı salondayız. Şu anda ben e, becerebildiğim kadar e, çekim yapacağım kısmet olursa. Evet.
Sizler hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Burada birbirimizi tanımayan arkadaşlarımız var.
Selamun aleyküm.
Yabancı olan arkadaşlarımız var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim gene.
Ben istersen sizler birbirinizi tanıtayım.
Şimdi e, Musa muhtarımız.
Gülaş Müftümüz, Müftümüz Mustafa İkiz.
İsminizi bir zahmet.
Aynı zamanda burada okullarımızda din dersi
İsmim Abdülkadir Turhan.
Teşekkür ederiz.
öğretmenliğine de giriyor.
Hürriyet Mahallesi Muhtarıyım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yusuf hocamız kasabamızda öğretmenlik yapmış, görev yapmış bir öğretmenimiz.
Siz bugün aşina oldunuz. Buyurun.
Şu an Sofular'da görev yapıyor.
Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Nizam Turhan.
Aydın İkinci Aktaş öğretmenimiz okulumuzun okul müdürü.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Arkadaşım.
Arısoy,
Bekarlar Kasabası Derneği üyesi Recep Yetişkin.
Refik Ulusoy, Sofular e, yüzüncü Yıl Yönetiminde öğretmen.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yusuf abimiz İstanbul'da
Hocam buyurun.
Arkadaşlar, fotoğrafçı Osman Uzun, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı ayrıca.
Allah razı olsun. Dernek, dernek resimlerini çeken. Evet.
Yeni geldi, Kayseri.
Dernek resimlerini çeken.
Sağ ol. Anlasınlar yani.
Yukarı okulumuzda görev yapıyor.
İyi veya kötü değerlendirmeyi ben bilmem.
Osman Uzun'u herkes tanıyor zaten foto olarak.
Evet.
Bayram hocamız bu yıl burada göreve başladı.
Musa Yüksel, Dökeler Kasabası Kayabaşı Mahalle Muhtarı.
Aşağı okulumuzda sınıf öğretmeni.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Fatih hocamız
Başkanım.